Bir gün işte Cahide Hanım'ın bu Kunt Palas'ta otururdu. Park Otel'in karşısında. Kocası da çok zengin bir tütün tüccarı İhsan Doruk'tu. Tabii devlet erkanı oraya gidiyor. Yani Park Otel'e geliyorlar. Oradan gece yemeğe o tarafa geçiyorlar. İşte o zamanın başbakanları şunlar bunlar. Ve bir gece Cahide hiçbir zaman katılmıyor. Yalnız bu çok önemli. Onlar geldiği zaman Cahide evi terk ediyor. İşte Adnan Menderes ve Şürekâ geldi mi Cahide o gece evde kalmıyor. Kalkıyor gidiyor.
Niye? Niçin?
Sevmiyor böyle şeyleri.
Çünkü gururlu bir kadın ve ortamda var olmanın anlamı farklı geliyor Cahide'ye.
Evet, katiyen hiç ne tanışıyor, ne görüşüyor, ne el sıkışıyor. Sabahtan gidiyor Cahide. Gidiyor. Ertesi gün geliyor eve. Cahide bu. Derken o gece duyuluyor ki, yani İhsan Bey öğreniyor ki işte Nazım Hikmet'i yeniden askere alacaklar ve oradan da Zara'ya taş kırmaya gönderecekler. İhsan Bey diyor ki ertesi gün Cahide'ye, bak Cahide diyor, böyle bir şey duydum ben diyor dün gece, bundan dolayı sen diyor Nazım Bey'e haber ver diyor. Cahide de İpek Film Stüdyosu'na telefon ediyor. Diyor ki Nazım Bey diyor bana hemen diyor yarına kadar bir senaryo göndersin diyor. Derhal filme başlıyorum diyor. Yarın istiyorum senaryoyu diyor. Nazım'a söylüyorlar. Nazım da oturuyor hemen o gece sabaha kadar bir sinopsis hazırlıyor. Ve ertesi gün işte Cahide Hanım'a gidecek Kunt Palas'a. Cahide işte evdeki ahçıyı, ortalık hizmetçilerini falan hepsini gönderiyor. Perdeleri de kapatıyor. Nazım Bey geliyor. Nazım Hikmet. Buyurun efendim diyor, benden diyor senaryo istemişsiniz Cahide Hanım diyor. Evet istedim diyor. Nazım Bey diyor, dünden de diyor bir duyum aldık diyor. Sizin diyor askerlik hikayeniz diyor gündeme gelecekmiş ve sizi diyor Zara'ya göndereceklermiş diyor. Bunda bilginiz olsun ve lütfen terk edin memleketi diyor. İçine de para koyuyor ve senaryoyu katlayıp eline veriyor Nazım.